Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz bugün?
Ne yapıyorsunuz bugün?
<laughs> Ben sana soruyorum oğlum, ne yapacağız?
Hello, ne yapacağız baba?
Ben ne bileyim.
Ben soracağım baba. Ne oynayacağız bugün?
Ne oynayalım?
Bu iki tane oynuyoruz.
Evet. <laughs> Hadi neredesin?
Lan geliyorum geliyorum.
Tamam.
Ne bağırıyorsun? Ben...
Bağırmıyorum.
Heh.
Abbacığım.
Baba bana bak.
Ha gördüm. Hadi git, seni takip ediyorum ben.
Selam. <laughs> Üstünden nasıl atladım?
Evet. Nerede Kazım Usta?
Baba şimdi beni takip et.
He. Tamam.
Buradan çıkacağız.
Tamam sen bana anlat, ben bilmiyorum çünkü.
Gel benim yanıma hızlıca.
Tamam bekle. Ulan nasıl çıktın oradan?
Ne?
Nasıl çıktın lan oradan? Ha. Hop. Hop. Ha, tamam.
Şimdi çık.
Hop. Hop.
Şimdi koş.
Tamam. Koştum koştum.
Arabanın anahtarını al.
Aldım.
Şimdi koş.
Aa sarı anahtar var burada. Ha, bu buraya açıyor. Tamam.
Al. Şimdi.
Aldım. Bagajı mı açacağım ben bunu?
Ne? Aç, evet.
Aa, açtım. Ne alıyorum buradan?
Mıstıksı al.
Aldım. Ay.
Şimdi de şeye gir. Gene anahtarı şeyi aldığımız yere.
Yukarı mı çıkalım?
Evet, buraya çık. Benim yerime çık.
Tamam. Oy.
Kutuları alacağız.
Tamam.
Şimdi arka tarafa gideceğiz. Dur. Ben kutu almadım da. Ağacı kutu aldım.
Ne alacağım?
Kutu.
Kutu yok ki burada.
Bu oldu. Tamam, Kazım Usta'nın eve girebiliriz. Baba dikkatli ol.
Hani kutu yok burada.
Baba zıplaman lazım. Odasına girdim, yatak odasına. Dikkatli ol, orada tuzak var. Bıyıkı Kazım Usta buradamış.
Ben kutu alamadım baba. Aşağıda kutu yok mu ya?
Baba gelme sakın. Bıyıkı Kazım Usta burada.
Kutu yok mu aşağıda? Orada aşağıda mı alayım?
Gel benim, bende var, ben sana vereyim. Bende var, ben sana vereyim. Ama bir tane var.
Tamam. Aldım hadi.
Hadi gel koş arka tarafa.
Tamam. Ay peşimizden geliyor.
Ne?
Peşimizden geliyor.
Bakın.
Kaç.
Hala geliyor.
Ben oraya girdim.
Tamam ben de geliyorum.
Ben de kırayım.
Ne oldu? Oy.
Gelebilirsin. Gider. Gel gitmiş.
Tamam.
Baba kutuları bana ver.
Al. Attım.
Nerede?
Aa, oy.
Şimdi gidip bir tane kutu bulacağız.
Tamam ben bulayım, sen de bul. Ayrı ayrı. Yine buraya gelelim, tamam mı?
Ne?
Ben de bakayım.
Sen o tarafa bak. Buldum deyince bana bak.
Tamam.
Oo, geliyor tadımıza.
O.
Yakalandın mı?
Yok.
Buraya çık, buraya gelemez.
Tamam yok, kutu arıyorum baba.
Ben benim peşime atayım, dur. Sana yardım edeyim. Oo.
Kutu yok.
Baba benim peşime attım senin için hem de. Yardım ettim sana.
Ha benim öyle. Kutu bulamıyorum.
Baba kaç. Daha Senin peşinde. Gel. Lan buraya girmiştik, koş.
Kutu yok.
Lan kız bir şey gösteriyor. Aha aklıma fikir verdi, dur. Sen onun kafa...
Aa, orada anahtar var.
Ne?
Anahtar var orada.
Emir, baba buraya çık, kafanın üstüne çıkayım ben, olur mu?
Tamam dur. Hadi gel.
Kız çıksana.
Kız çık.
Lan kızsın. Ya kız. He, bütün kutular orada.
Oraya nasıl gireceğiz?
Baba bir tane kişi lazım. Sen de çık kız. Kız.
Kutu aldın mı?
Kutu orada varken alamıyorum baba. Ne oluyor?
Alamadın mı?
Alamıyorum ya şey.
Tamam oraya girmeye çalışalım oraya.
Aklıma fikir geldi.
Ne?
Kutuları.
Ha, kutuları koy oraya baba.
Ama kız çıksın be.
Çekil.
Bak sen onu oyala dur.
Çekil.
Kız bozma şeyi.
Ben şu anahtarı alayım bir tane.
Baba şimdi sen buranın dur kutularını
Baba ben şuraya koyayım şunu, sen üstüme çık. Bekle. Heh.
dur at. Lan hareket etmesene baba.
Ya baba ne yapıyor?
Ben bir şey yapmıyorum. Bu kız itikliyor beni. Aha. <coughs> Ya kız çekil.
Alabildim baba.
Ha?
Alabildim.
Aldın mı?
Aldım. Bak şeyi aldım elimde.
Ne o?
Gümüş anahtar.
Hadi aslan ne yapacağız şimdi?
Dur ben de sana yardım edeyim. Dur. Kafama çık.
Ya bu kız rahat vermiyor ki bana.
Mıknatısı al. Mıknatısı. Kız mı? Kız çık. Hayır benim kafama çık gel.
Babam bu kız rahat vermiyor ki. Baksana çekil tabii.
Bir çıksana dur. Kutuyu koydum. Şimdi kafamızın üstüne çık.
Ya çıkamıyorum ki bu kız baksana ya. Döveceğim bunu şimdi.
Dur çık şimdi. Şimdi mıknatısı al. Şimdi bas. Bak.
Aldım.
Hadi şimdi evin içine.
Anahtarı da alalım mı? Anahtar da var orada.
Dur. İngiliz anahtarı alacağız.
Tamam burada var anahtar.
Ama İngiliz anahtarı almamız lazım. Baba gel şimdi gel.
Ya neredesin?
İngiliz odası yanındayım.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Dur tadımızda var. Allah. Oo. Baba. Ben seni götüreyim odaya.
Ay Kazım Usta geliyor. Neredesin sen? Ha bu. Tamam bu anahtarı nasıl aldın sen? Bende yok bu anahtarda.
Gel.
Oradan mı aldın?
Evet şurada.
Ben almadım onu. Gelsene buraya.
Dur gel ben şunu.
Lan nasıl alacağım bunu? Telefonumu düşürdü. <laughs> Ver.
Al. Sen de dursun. Buna bir sürü şey var.
O mıknatıssız nasıl alacağız biz onu?
O biraz ona
He tamam.
oraya açacağım İngiliz anahtar.
Bununla bunu buraya mı açacağım?
Evet.
Ha.
Şimdi İngiliz anahtar. Bu kadar işte.
Tamam. Lan sen adamsın lan.
Bu kadar işte.
Hadi.
Dur.
Şimdi nereye açacağız bununla?
Gel.
Merdivenlere mi?
Gel. Burada bunun yerinde var ya, burayı açacağız. At.
Açtım. Aa. Yukarı mı?
Burayı açıyoruz. Şimdi burada kırmızı anahtarı alacağız. At da bu da aç.
Neredesin la? Ha.
Bak at da bu olan
Vay.
kırmızı anahtar var.
Bu hangisini atayım? Bunu anahtarı mı alayım? Hangi şimdi üstüm dolu benim.
At bir şeyi.
Ne atayım?
Buraya at. Bir şey lazım olursa onu alırsın.
Tamam hadi. Aldım kırmızı anahtarı.
Şimdi şuraya alalım.
Aç. Kırmızı anahtarı al.
Aa dur bir dakika.
Gel.
Şunu atalım.
Şimdi gel.
Ben araba.
Tuzak var. Atla onun üstüne.
Tamam bekle.
Lan o.
Neredesin şimdi?
Ne?
Tamam. Aa. O yakalandım mı?
Tuzak, tuzak o.
Tamam hadi.
Şimdi evin içine gizlice girmemiz lazım.
Aa.
Baba gel. Arkamdan gel o dolaptan.
Tamam.
Bakın Usta geliyor baba.
Aa!
Oraya. Gel. Şimdi buraya açacağız.
Aç.
Kilitle bas.
Kazım Usta bastım, çık gir içeri. Oho.
Burası bodrum katı. Şimdi feneri al.
Kırmızı anahtar atayım mı?
At.
Tamam.
O lazım değil.
Tamam feneri aldım.
Burada fener al.
Buradan içeri mi gireceğiz?
Evet.
Oy.
Burada korkunç bir adam var. Bizi yakalıyor.
Зыбоблачная туся по грабзонам Денеля в шаном радокке.
Sesi duyuyorsun. Adam var.
И масса рахошая вонность тее тышесятидя тельная вагатшина досня
Gel aç şunu.
Açtım.
очукнание нойвы за заносивимость.
Bak burada konuşuyormuş.
Охей!
Ne var burada?
Ne?
Ne var burada?
O ne?
Ah.
Manken var, dikkatli ol. Korkma.
Tamam sen git önden, ben takip ediyorum.
Burası bunun duş alanı. Tamam sana. Bak duş alanı işte burası.
Tamam hadi. Şimdi ne yapacağız?
Hadi gel. Ne? Lan gel ya ama.
Şimdi ne yapacağız?
Uy, manken gene.
Uuu.
Bunlar var işte. Oraya. Ah burada bir şey var. Buna tıklayalım.
Ben burayı açamadım ki ya. Ha, açtım.
Aç. Şuna bas.
Bekle. Neredesin? Tamam.
Burayı buna bas. Niye açılmıyor bu?
Tamam.
Sana ne alalım?
Ne yapacağız burada? Sarı anahtar atayım mı?
Ne?
Sarı anahtarı.
Tarafta anahtar. At at.
Tamam.
Onlar lazım değil.
Tamam şu ne alayım? Koltuğu mu alayım?
Onlar
Aldım. Koltuğu aldım.
feneri al ama feneri açık dursun.
Tamam.
Ah ben elimi çapayı.
Aa burada elektriği mi keseceğiz?
Evet koş.
Kesilmedi ki elektrik.
Ediri keseceğiz. Koş.
Nasıl keseceğiz baba?
Geldiğimiz yerden
Ha nerede?
geri baştan geri döneceğiz ya o da.
Ben seni göremiyorum ki, neredesin?
Ya
Растует аредичная,
Ya niye bırakıp
en
зыбоблачная туся по грабзонам
gidiyorsun beni?
başa döndüm en başa.
Nasıl döneceğim ben?
Денеля в шаном радокке.
Ne?
И масса рахошая вонность тее тышесятидя тельная вагатшина
Nasıl döneceğim ben? Burada adam mı? Bu ne?
Manke onu
досня очукнание нойвы за заносивимость.
Nasıl döneceğim ben başa?
Охей, я мирдаги, пардожа лаповать на мой накал, личисец.
buna basacağım.
Гисёдня растует аредичная,
Bak en başa.
Ha tamam hadi.
зыбоблачная туся по грабзонам Денеля в шаном радокке.
Ya at be.
И масса рахошая вонность тее
Aa buradan elektriği keseceğiz.
Evet.
тышесятидя тельная вагатшина.
Aha kestim ben.
Ben bunu izlemiştim.
Ama burası açılmıyor babam bu sefer. Kapılar açılmıyor.
Dur. Ne yapacağız baba?
Эй, я мирдаги, бардожалаповать на мой накал личисец.
Ha ben indirdim ama kapılar açılmıyor ki.
O zaman sen oraya o kapansın, ben onu gireyim.
Гисёдня растует аридичная, зыблоблачная дуся по грабзонам денеля в шаном радокке.
Ben ona gireyim, geri aç eliyle.
И масса рахоши вонысте тышесятидя тельная
Ondan sonra geri bas.
Tamam.
Ondan sonra
вагатшина досня очукнание нойвеза заносивимость.
Şimdi ne yapacağım ben?
sen ona bas deyince bas diyeceğim, tamам mı?
Охей, я мирдаги, бардожалаповать на.
Tamam. Sen de o kapıyı aç.
Şu an basma.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Bas deyince bas diyeceğim.
Tamam. Kimse gelmez değil mi buraya?
Ne?
Kimse gelmez değil mi buraya? Ben korkuyorum burada.
Yok hiç kimse. Şimdi bas.
İndiriyorum.
Bas.
Bastım.
Olmadı.
Niye?
Bilmem. Vallahi olmadı. Gene olmadı.